Çabuk koçum çabuk, mekana sür çabuk.
Zengin Bey mekana giriş yapıyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Zengin Bey geldik efendim, buyurun.
Ahmet, bagajda sandık var. Al onu gel benimle çabuk.
Emredersiniz Zengin Beyciğim, hemen alıyorum. Al Ahmet, al al.
Al çabuk al al, dikkatli götür dikkatli götür. Başına bir şey gelirse senin için çok kötü olur, çok kötü olur. Gel yukarıya gel.
Zengin Bey efendim, söylemezse ayıp, bunun içinde ne var efendim? Çok merak ettim, çok.
Konuşma fazla oğlum konuşma. Odaya götür çabuk çabuk hadi.
Çok merak ettim ya, acaba içinde ne var, ne var?
Bırakmasın üstüne bırak bırak. Sonra da çık odadan çabuk çabuk hadi.
Emredersiniz efendim, ben sizi kapının önünde bekliyorum. Bir isteğiniz olursa seslenmeniz yeterli.
İşte sonunda buldum seni. Çok zengin olacağım çok. Şimdi deneme zamanı. Önce şu gizli odayı açalım. Hı, işte açıldı. Şimdi de sandığı açalım. Gel bakalım buraya gel gel. Şöyle alalım şunu içeriye götürelim kimse görmeden. Herkes kölem olacak herkes. Bu değerli taş sayesinde istediğim kadar para basabileceğim. Hemen şunu yerleştirelim makinenin üstüne. Hı, tamam. Şöyle şöyle yaptık mı? Tamam oldu. Gel bakalım gel gel. Artık sınırsız param var sınırsız. Kimse karşımda duramaz. Kimse.
Zengin çok değerli bir taş bulmuştu. O taş sayesinde sınırsız para basıyordu. Aradan tam bir hafta geçmişti.
Yavaş koçum yavaş yavaş. Sarsmayın beni götürün hadi götürün.
Sarsmadan götürün Zengin Bey'i, sarsmadan götürün. Abo, krallar kralı geliyor, krallar kralı geliyor. Efendim, efendim.
İndirin aşağı koçum indirin. Sen dilenci gel bakalım buraya.
Efendim buyurun, beni mi çağırdınız?
Ha seni çağırdım para istiyor mu? Allah sana para al. Topla lan yerden topla. Aferin aferin topla lan topla.
Topluyorum efendim, topluyorum. Oh efendim topluyorum işte. Oh vurmayın efendim, vurmayın. Paralara bak, bu adam çok zengin. Oh çok zengin.
Efekan hadi oğlum hadi, okula geç kalacaksın, hadi atla çabuk bisiklete, bırakayım seni okula, atla.
Bindim dedeciğim, gidebiliriz gidebiliriz.
Ha? O ileride ne oluyor lan? Zengin ve korumaları değil mi bunlar?
Evet dedeciğim, onlar. Ne yapıyorlar ki onlar orada?
Ha? Zengin ne oluyor? Bir şey mi yaptı? Neden dövüyorsun adamı?
Ha fakir sana ne lan sana ne? Parasını veriyorum dövüyorum Allah sana. Al topla paraları topla.
Ya vurmasana, yazık adama.
Zengin ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Hem sen bu kadar parayı nereden buldun?
Size ne ya, size ne, parasını veriyor demiyor, size ne? Zengime teşekkür ederim.
Ne oluyor orada? Para da atıyorlar, koşun lan koşun.
Rıdvan abi koş, para da atıyorlar, koş koş.
Aha bak diğerleri de geldi. Gelin lan gelin. Alın lan toplayın paraları yerden toplayın.
Ha? Bir sürü para var, toplayın lan toplayın hepsini. Oha biraz daha attı. Bunlar benim, ellemeyin buraya. Burası benim, burası. Ah ne vuruyorsun ya?
Toplayın lan toplayın. Artık hepiniz kölemsiniz benim toplayın.
Hop hop zengin yeter artık yeter.
Hop hop ne oluyor lan, kaldır ellerini Zengin Bey, yaklaşma.
Çocuklar indirin silahları indirin. Fakir sen de mi para istiyorsun? Gel vereyim sana gel gel. Al bakalım bunlar da senin olsun.
Al bakalım, bunlar da senin. Al bakalım.
Hı? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Ne oldu fakir? Para az mı geldi? Biraz daha mı istiyorsun?
Bu kadar parayı nereden kazandığını bilmiyorum ama seni çok kötü yaparım zengin. Çok kötü yaparım.
Dedeciğim dur, yapma dur.
Hop hop, ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Çek lan pis ellerini zengin beyin üstüne çek.
Ulan siz nasıl insanlarsınız be? Adam size para atıyor, kölem oldunuz diyor. Sizi yerde tekmeliyor. Siz hala bunu mu koruyorsunuz?
Sana ne lan sana ne? Senin de paran olsun sen de döv bizi.
Fakir, hadi bakalım topla paraları topla.
Dedeciğim yapma, dedeciğim yapma. Yürü gidelim buradan, gidelim. Bunlar kafayı yemişler, kafayı yemişler.
Yürüyün lan yürüyün. Anca gidersiniz nankör herifler. Yürüyün, adam size para atıyor lan, para atıyor. Zengin beyefendi biraz daha atabilir misiniz acaba? Çok lazım da.
Ben de para bol koçum.
Paranız bolsa bize sizin köleniz oluruz efendim. Köleniz bile oluruz ya.
Ulan zengin, ulan zengin. Bu işin içinde kesin başka bir şey var. Çözeceğim bunu, çözeceğim.
Fakir zengine çok sinirlenmişti. Zenginin nasıl bu kadar para kazandığını öğrenmek için planlar yapıyordu. İş yerinde sürekli düşünüyordu. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Zengin normalde çok cimridir. İnsanlar hayatta para vermez. Bu işin içinde başka bir iş var. Ya zengine akrabasından çok büyük bir para kaldı ya da hazine buldu. Başka bir açıklaması olamaz.
Fakir, sabahtan beri aynı yeri kazıyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Ha efendim, biraz dalgınım da kusura bakmayın.
Hadi hızlı götürün hızlı. Şu fakirin inşaatını satın alalım da görsün bakalım. Görmeyeceğim bir daha fakir. Çalış hadi, kovarım yoksa seni kovarım. Ha? Buyurun. İnşaata giriş yasak ama. Koçum, burası artık benim. Satın alıyorum. Al, paralar da burada.
Ha zengin?
Bundan sonra burası Zengin Bey lan. Zengin Bey satın aldı burayı. Satın aldı.
Ha? Bu paralar çok fazla efendim. Ama madem öyle satın almak istiyorsunuz, sattım gitti. Hadi görüşürüz, bay bay. Aa fakir, sen de mi burada çalışıyordun? Çocuklar yakalayın şunu. Getirin bana, getirin.
Hı, bırakın lan beni, bırakın, ne oluyor zengin?
Ulan şu fakir, bu inşaatı satın alıyorum. Seni de kovuyorum. Çalışmanı istemiyorum.
Hı, bırakın lan beni, bırakın lan beni, bırakın diyorum size, bırakın diyorum size.
Bırakacaklar, bırakacaklar. Kapının önüne bırakacaklar. Atın, bir daha girmesin içeri, atın.
Yürü lan yürü. İstemiyoruz seni. Kovuldun. Zengin Bey tarafından yürü.
Ulan zengin, ne altlar çeviriyorsun, bulacağım sana, bunun bedelini ödeteceğim.
Of, gece oldu, yoruldum. Gideyim de iş yerine biraz daha para basayım.
Ha işte zengin geldi. Ulan zengin, seninle birazdan görüşeceğiz.
Zengin Beyciğim hoş geldiniz efendim.
Kimse beni görmeden şuradan atlayayım. Hı hı, tamam işte içerideyim.
Zengin Bey bu kadar parayı nasıl buldu ya? Ulan bu adam bu kadar parayı nasıl buldu anlamadım gitti ya.
Gerçekten ya, ben de anlamadım, onu anlamaya geldim Allah sana.
Oh!
Fakir şu an evde deliriyordur. Delirsin bakalım, delirsin. O kadar çok para basacağım ki, o kadar çok basacağım ki bu şehrin tek sahibi ben olacağım, ben.
Ha işte zengin yukarıya çıkıyor, odasına gidiyor galiba. Hemen şunu takip edeyim. Kameralar gözükmeden şuradan geçelim hızlıca. Şöyle çıkalım.
Oh be, dünya varmış. Paralar akıyor, paralar akıyor. Devam et oğlum, devam et. Yattığım yerden para kazanıyorum be.
İşte zengin odasına çıktı. Bakalım içeride neler çeviriyor göreceğiz birazdan.
Ah fakir ah, akşama kadar inşaatlarda çalışıyorsun, benim kazandığımın bir milyonda birini bile kazanamazsın. Ama yıllardır bu değerli taşı arıyordum, yıllardır. Sonunda hak ettiğim parayı kazanıyorum.
İçeriye bir şekilde girmem lazım ama zenginin de uyuması lazım. Beni görmemesi lazım. O yüzden şöyle gaz maskesini takalım. Zengincim uyku vakti. Kapının altından şöyle zehirli gazı sıkalım. Zengin efendi birazdan uykuya dalacak.
Ha, bu sesler ne ya? Çocuklar ne oluyor? Düzgün durun. Ha, burası ne kokuyor ya böyle? Ne oluyor oğlum? <laughs> Of uykum geldi ya. Ha, ne oldu bana ya böyle? Ha, oh.
Aa, birileri uyumuş mu bakalım? İyi uykular zengincim.
Hı,
Bakalım bu kadar parayı nasıl kazanamıyorsun? Bir öğrenelim zengin efendi. Ha? Bu paralar ne böyle? Şuraya bak. Vay vay vay. Para basma taşını bulmuş. Aklıma gelmeliydi. Hemen bunu alıp kaçmam lazım. Görüşürüz zengin. Bakalım bir daha bu taşı bulabilecek misin? Kimse beni görmeden hemen kaçayım. Bu taşı acilen yok etmem lazım. Saklamam lazım. Şuradan gideyim hemen. Bakalım yarın uyandığında değerli taşı görmeyince ne yapacaksın?
hı, oh boynum. Lan ben burada mı uyuyakalmışım? Of her yerim tutulmuş ya. Ha? Para basma makinesi niye çalışmıyor? Ha? Sabaha kadar buranın dolmuş olması lazımdı. Makine niye çalışmıyor? Ha? Taş nerede? Ne oluyor lan? Hırsız falan mı girdi yoksa buraya? Çocuklar, çocuklar. Eyvah, ne yapacağım ben? Taş yok, taş yok. Nasıl olur, nasıl olur? Tüm gece boyunca buradaydım, buradaydım. Neredeler lan bu korumalar? Neredeler? Neredesiniz lan? Hı? Ulan kalksana lan ayağa. Kalksana. İş yerine hırsız girmiş. Kalk ayağa.
Ah boynum efendim, hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Bunlar da uyuyor. Ne oldu lan size? Ne oldu lan? Kalkın lan ayağa. Kalkın lan ayağa. Çabuk çabuk gelin buraya gelin. Ulan ben size uyuyun diye mi para veriyorum lan? Kamera odasını için çabuk çabuk hadi.
Zengin bey efendim, biz bir şey anlamadık, bir şey mi oldu efendim, hırsız falan mı girdi?
Konuşmayın lan fazla konuşma. Aç şu kameraları aç. Dün gece kayıtlarını aç.
Emredersiniz efendim, işte açtım kayıtları.
Ulan size ahmak herifler. Adam göz göre göre iş yerini soymuş lan. Soymuş lan.
Görüyor musun lan, bak bak bizi nasıl dövmüş. Oh demek boynum o yüzden ağrıyor.
Şehirdeki tüm kameraları inceleyin. Bana o adamın kim olduğunu bulun. Yürüyün lan. Yürüyün çabuk çabuk.
Şu değerli taşı şu kasanın içine koyalım. Şimdilik burada dursun. Sonra onu daha güvenli bir yere koyacağım. Zengin efendi, bakalım bundan sonra para basabilecek misin? Göreceğiz bakalım. Bu değerli taşla ben para basacağım artık ben.
Fakir. Aç lan kapıyı fakir. Aç lan kapıyı. Senin aldığını biliyorum lan. Senin aldığını biliyorum, itiraf et. Aç lan kapıyı.
Ha? Ne oluyor lan? Bu sesler de ne? Kimsin? Geldim geldim.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Değerli taşım ver. Aç kapıyı. Değerli taşım ver.
Zengin ne oluyor Ya sabah sabah manyak mısın nesin, ne oluyor?
Değerli taş nerede lan? Değerli taş nerede?
Ne değerli taşı zengin? Oh, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Sen yerini söylemezsen ben bulmasını bilirim. Nereye koydun lan? Nereye koydun? Ha? Burada yok. Fakir beni sinirlendirme. Değerli taş nerede lan? Nerede? Evi başına yıkarım lan. Evi başına yıkarım. Değerli taş nerede? Sen kaşındın fakir. Sen kaşındın. Nerede? Burada mı? Ha? Nerede lan? Nerede? Hiçbir yerde yok. Şuralarda bakayım. Belki buraları koymuştur. Ha? Nerede fakir? Nerede? Yoksa evi başına yıkacağım.
Zengin fakirin evini darma duman etmişti ama değerli taşı bulamamıştı. Ve zenginle fakirin arasındaki savaş işte böyle başlamıştı.
Şimdi gidiyorum lan. Tekrar görüşeceğiz seninle. Tekrar görüşeceğiz. Bekle sen fakir, bekle. O değerli taşı senden alacağım, alacağım.
Zengin beyciğim, efendim benim. Bizi dövüp para vermek ister misiniz? İster misiniz?
Çekilin lan şuradan, çekilin. Yürüyün, size para falan yok, yürüyün.
Nasıl yok lan? Bizi o kadar dövdün. Nasıl para yok? Gel lan buraya. Senin kafanı kıracağız. Gel lan buraya. Gel buraya.
Yardım edin, yardım edin, imdat, imdat. Bırakın lan peşimi, bırakın. Para falan yok lan size. Para falan yok, bırakın lan peşimi, bırakın peşimi.
Aha dedeciğim, zengine bak nasıl kaçıyor.
Hak ettiğini buldu sonunda. Daha çok kaçar o, daha çok kaçar.
Arkadaşlar neden bize söylemiyor? Neden bir şey mi yaptı ya bu zengine? Aynen öyle, yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Zenginle savaşımız daha yeni başlıyor. Bakalım neler olacak göreceksiniz.
O zaman şimdilik videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, çok güzel yorumlar atmayı unutmayın. Videolardan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri de açın. Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.